Örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Söyle biraz. Güven. Örgütlü mücadelemiz. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. İktidarın savunduğu ve uyguladığı sağlık sisteminin yürütülmesi olanaksız hale gelmiştir. Halkın sağlığını tehlikeye atan bu sağlık sisteminin yürütücüleri, iş, özel sağlık işletmeleri ve sermayeyi korumaya yönelik politikalara gelince hiçbir sınır tanımamış, salgın döneminde dahi bu anlayışından vazgeçmemiştir. Sağlık çalışanları ve yüzlerce insanımız yaşamını yitirirken onlar sağlık sistemleri ve şehir hastanelerinin güzellemelerini yapmaya devam etmişlerdir. Sağlık emekçileri salgın döneminde artan iş yükü nedeniyle canla başla çalışırken işten atılmalarla yoksullukla karşı karşıya bırakılmıştır. Sağlık çalışanları tükeniyoruz diyerek istifa ederken, birer birer emekli olurken, genç hekimlerimiz başta olmak üzere sağlık emekçileri yurt dışına göç ederken tüm bu sorunları konuşmak, çözüm önerilerimizi konuşmak için Sağlık Bakanı ile görüşme talebimiz olduğunu defalarca ilettik. Ancak bir cevap alamadık. O yüzden bugün burada hep birlikte tekrar soruyoruz. Bir Sağlık Bakanı'nın hekimlerin, sağlık çalışanlarının çalışma koşullarını, sağlık ve yaşam sorunlarını, toplum sağlığını, sağlık emek meslek örgütleriyle konuşmasından daha doğal ne olabilir?
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Bu görüşme taleplerini karşılamak Sağlık Bakanı'nın bizlere ve topluma karşı sorumluluğu değil midir? Artık yaşamımıza bile mal olan bunca sorunu duymazdan, görmezden gelen iktidar aslında her şeyi görmekte ve bilmektedir. Pandemi döneminde daha da belirgin hale gelen sorunları salgını değil algıyı yönetmeye çalışarak yok etti saymaktadır. Bunun en son örneği de hekimlerin, sağlık çalışanlarının artık yoksulluk sınırının çok altına düşmüş, açlık sınırına kadar gerilemiş gelirleri ve özlük hakları ile ilgili düzenleme yapacağı iddiasıyla getirdikleri yasa tasarısıdır.
İş, emek, özgürlük, yaşasın mücadelemiz! İş, emek, özgürlük, yaşasın mücadelemiz!
Ancak yasa tasarısı TBMM'ye getirildiği gibi hızla geri çekilmiştir. Daha önce mecliste bütün partilerin oy birliğiyle getirilen düzenleme 11 Aralık tarihinde bir kez daha komisyona getirilmiş, ancak iç tüzüğe aykırı olarak komisyon başkanının imzasıyla geri çekilmiştir. Bizler tasarının yeterli olmadığını, bütüncül olmadığını, tüm sağlık çalışanlarını, tüm hekimleri kapsamadığını belirtirken bu teklif bile bize fazla görülmüş, usule aykırı bir şekilde geri çekilmiştir. Sağlık ağır ve tehlikeli işler kapsamındadır. Yapılan işin niteliği, riski, eğitim düzeyi ve yoksulluk sınırı gibi daha birçok kriter ele alındığında yapılan düzenlemenin yetersiz olduğu aşikardır. Yapılan düzenleme ile hekim ücretleri yoksulluk sınırına bile ulaşamamaktadır. İktidara belirtmek isteriz ki emekli hekimlere vereceğiniz ücret yüksek değildir. Çalışanlara verdiğiniz ücret düşüktür.
Sağlık işi ekip işidir. Sağlık işi ekip işidir. Sağlık işi ekip işidir.
Sağlık ekip işidir. Ekibin her bir üyesi insanca yaşayacak bir ücret ve güvenli çalışma koşullarında ekip olarak iş barışı bozulmadan çalışmak istemektedir. Asistan hekimler ilk iş gününden mezun oldukları güne kadar 36 saate varan çalışma süreleri, ücretli nöbet ertesi izin hakkının yok sayılması, görev tanımı dışındaki angarya işleri yapma zorunluluğu, mobbing ve şiddete kadar varan birçok sorun ile karşı karşıya kalmaktadırlar.
Asistan hekim köle değildir.
Asistan hekim köle değildir. Keza aile hekimliği gecekondulardan bozma binalarda eksik insan gücüyle susturma ve işten atmayı kolaylaştırmaya amaçlı yönetmeliklerle en başta aşılama, izlem ve salgın kontrol hizmetlerinde oluşan aksaklıklarla mücadele etmektedirler. Bu daha başlangıç. Bu grev, sağlıktaki özelleştirmeler ve hastanelerimizi satan politikalara karşı koruyucu sağlık hizmetlerini savunmak içindir.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç,
Emekliliğe de yansıyacak, yaşanabilir temel ücret talebimiz içindir. Güvencesiz, gerçek dışı bahanelerle işimizden edildiğimiz ve köleliği dayatan çalışma koşullarına son verilmesi, güvenceli çalışabilme talebimiz içindir. Şiddete karşı etkili yasa, güvenli iş yerleri, sağlıklı çalışma ortamları talebimiz içindir. Çekirdek eğitim müfredatına uygun asistan hekimlerin tüm süreçlerde söz sahibi olduğu, nitelikli uzmanlık eğitimi almasını ve eğitim dışı işlerde çalıştırılmamasını sağlamak içindir bu grev.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin.
Covid-19 başta olmak üzere meslek kaynaklı hastalıklara karşı bütüncül bir meslek hastalıkları yasası çıkarılması içindir bu grev. Ağır ve tehlikeli işler kapsamında faaliyet yürüten tüm iş kolları için 5 yıla 1 yıl yıpranma payı verilmesi, ek göstergelerin 3600'den 7200'e kadar kademeli olarak yükseltilmesi içindir. İktidara ve Sağlık Bakanlığı'na çeşitli açıklama, eylem ve yürüyüşlerle bu taleplerimizi anlatmaya çalıştık. Yine söylüyoruz. Bizler bugün yaşadığımız sorunları dile getirmek ve çözüm talep etmek adına iş bırakarak Sağlık Bakanlığı'nı ve iktidarı uyaracak, sağlık ve sosyal hizmetlerin planlanmasından sunulmasına kadar karar alma süreçleri içinde yer alacağımız sağlık sistemi inşa edilinceye kadar birlikte mücadele edeceğiz. Salgın döneminde yaşamımızı da ortaya koyup verdiğimiz emeğin daha fazla değersizleştirilmesine izin vermeyeceğiz.
Köle değil, intern hekimiz. Köle değil, intern hekimiz. Köle değil, intern hekimiz.
Bu nedenle toplumun sağlık hakkı için, emeğimiz ve geleceğimiz için artık grev zamanıdır. O gün bugündür. Gün dayanışmanın, birbirimize, mesleklerimizin taşıdığı güce güvenmenin, yaşam ve sağlık haklarımızı savunmanın ve geliştirmenin günüdür. Emeğimiz üzerinden kendini var eden sömürenlere dur demenin, biz birlikte güçlüyüzü göstermenin günüdür. Bu mücadele sadece hekimler, sağlık emekçileri için değil, tüm toplum için, hepimiz içindir. Ne toplumu, ne sağlık emekçilerini, ne de diğer emekçilerini dinleyen bir iktidar, emeğimize sahip çıktığımızı bir kez daha görecektir bu grevle. Toplumun
Sağlıkçıyız, haklıyız, kazanacağız.
Sağlıkçıyız, haklıyız, kazanacağız.
Toplumun sağlık hakkına, bizlerin emeğine göz dikmiş iktidarı grev ile uyarmaktan başka bizlere çare kalmamıştır. Pandemi boyunca desteklerini hep yanımızda hissettiğimiz topluma da çağrımızdır. Yapacağımız eylem ve etkinliklerde sağlık hakkımız için birlikte olalım. Mücadelemiz yalnız kendimiz için değil, sağlığa erişim hakkı ve nitelikli sağlık hizmeti alabilmemiz içindir. Bu görev emeğimize, geleceğimize, halkın sağlık hakkına sahip çıktığımızı gösteren bir uyarıdır. Artık toplumun, sağlık çalışanlarının çığlığına kulak verilmelidir. İktidar bilmelidir ki hekimlerin, sağlık çalışanlarının, emekçilerin söyleyecek sözü, sağlık sistemini değiştirecek gücü vardır.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İktidar bilmelidir ki taleplerimiz kabul edilmediği, sağlık çalışanlarının çalışma ve yaşam koşullarını düzeltecek bir düzenleme hızla meclise getirilmediği takdirde eylemlerimiz devam edecektir. Bir kez daha uyarıyoruz. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Kısacası emek bizim ise söz de bizimdir.
Emek bizim, söz bizim. Emek.